Hoş geldiniz.
Of! Ne haber Şükrü?
Efendim villada neler oldu hiç sormayın.
Ne oldu Şükrü?
Sormayın dedim ama siz hemen soruyu yapıştırdınız Sarp Bey.
O zaman sen de cevabı yapıştır Şükrü. Ne oldu?
<laughs> Nasrettin Hoca gibi.
Nasrettin Hoca. Ne ne nas ne ne diyorsun sen? Ne Nasrettin Hocası Şükrü?
Hani fıkralarda diyor ya, hoca hemen cevabı yapıştır diye işte öyle oluyor yani. <laughs>
Ha. Sen bahşiş istiyorsun yani ha?
Yok efendim, ben bahşiş falan istemiyorum. Çünkü siz istemeden verirsiniz. Öyle bonkör ve asil bir insansınız efendim siz.
Uzatma Şükrü. Nasıl olsa şimdi içeri gireceğim, ne olduğunu öğreneceğim.
Sakın denemeyin efendim. Kötü bir sürprizle karşılaşabilirsiniz.
İyi tamam be, tamam. Tamam. İyi, al şunu.
İstemez. Gururumu çok kırdınız efendim. Ben sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Siz beni para almakla itham ettiniz. Gururumu kırdınız efendim. İncittiniz. Hassas kalbim şu anda ne duruma geldi biliyor musunuz efendim? Gururum örselendi.
Tamam Şükrü, tamam. Hakikaten özür diliyorum. Al şunu al. Al Şükrü al.
Vallahi alacağımdan değil, sırf refüze olmayın diye alayım. Yoksa hayatta almam vallahi.
E konuş Şükrü.
He, villada böcek çıktı.
Villada böcek mi çıktı? Villaya kim böcek yerleştirir ki? Kesin Nurhan'ın işi. Biricik de evlilik meselesiyle ilgili istihbarat topluyor kesin.
Ya öyle değil, gerçek böcek. Hayvanat türünden yani, o diyorum.
Hayvan, hayvanat mı? Ya ne anlatıyorsun sen Şükrü ya? Ya sen pire almışsın, bana deve satıyorsun ya.
Öyle değil efendim, gerçekten öyle değil efendim. Yani bunlar öyle böyle hayvanat değil. Yani belgeselciler görse on üç bölüm dizi yaparlar. O denli yani. Yani şu anda kapıyı çalsanız bir Kara Fatma kapıyı açabilir, o misal yani.
Bizimkiler ne durumda?
Hepsi kaşınıyor efendim. Hatta Rüyam Hanım'ın elleri yetmedi, Meryem'i kullanıyor. Hatır hutur kaşınıyorlar efendim.
Öf, ben de hiç sevmem öyle haşerat maşerat ya.
Ben de öyle efendim. Uzakta merhaba merhaba.
Ha, ee, Şükrü, o zaman ben hiç e, girmeyeyim içeriye, ha değil mi? Ee, Şükrü, benim kapıdan döndüğümü görmesinler. Sen beni görmedin, tamam mı Şükrü?
Olur mu efendim? Sizin gibi böyle büyük bir şahsiyeti görüp de görmezlikten gelebilir miyim Sarp Bey?
Ha, evet. O zaman ben seni biraz daha göreyim. Sen beni hiç görme. Al şunu.
Zaten para bakarken sizi göremem ki ben.
Hadi ben kaçtım.
<laughs> Görmüyorum ha. Bak, bakmıyorum.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.